Arkadaşlar benim şu an nerede olduğumu biliyor musunuz? Sizce tahmininiz? Evet. Kesinlikle. İnanmayabilirsiniz ama şu an evet Kar Vadisi'nin şeyindeyim. Hani burada top olan yer var ya, bakın. Şimdi arkadaşlar köstebek madenlerine geldim, göstereyim size. Bak şimdi geri gideyim mi? İlk baş buraya kadar ulaşmanız gerekiyor. Bekle. Göstereyim. Oğlum, hadi. Heh. Buraya kadar geldiniz mi? Geldim. Al sana, koş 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 koş. Buraya geldiniz. Ben de ilk başta şaşırdım. Ve arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi. İnanmayabilirsiniz ama. Evet. Abi ben de orası ne diyorum, oraya çıkılabilir mi? Evet, oraya geri mi gideceğim? Oraya bir şekilde çıkıldığını biliyordum. Evet. Arkadaşlar şaka mısın? Ben oraya nasıl geri gideceğim? Evet, en başta yapacağım arkadaşlar. Neyse, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Ben yaparım. Yaparım, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet, bazı yerler sıkıntı, evet. Bir de orası sıkıntı en çok. Arkadaşlar şimdi gidelim biz. Köstebek madenlerinden girdim oraya. Tekrar gidelim mi arkadaşlar? Bekle, ben oraya gideyim. Arkadaşlar zor da olsa geldim buraya. Şimdi arkadaşlar bakın buradan sonrası evet. Arkadaşlar bakın. Hayır, ölüyorum. Tamam. Şunu da al. Şimdi şuradan şuraya atlayış. Hayır, hayır. Neyse, buradan oraya, oradan. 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 Hadi, hadi. Tek canım kaldı olmaz. Tek canım kaldı olmaz. Al şunu al. Dolsun bir kalp. Arkadaşlar çok uzun sürüyor bunlar. Sen de doğ, sen de doğ, çabuk çabuk. Aşağıda asit var. Tamam şimdi. Ya nasıl oldu, nasıl? Gerçekten umutluydum ama çaresizim. Çaresiz. Çok çaresizim oğlum. Bu nasıl bir çaresizlik?
Bak. Dikkatli ol. Hayır, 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 hayır. Evet. Gerçekten umutluydum ama çaresizim. Çare. Aga çok çaresizim ya. Ben bir can alacağım. Neden bu kadar çaresizim oğlum? Hadi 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 gel doğu doğu doğu. Lan doğsun oğlum, yarım saat oldu doğana kadar. Tamam, şunu aldım. 3 can olması lazım. Neyse ben şuradan bekle. Hayır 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 hayır. Son anda son anda son anda son anda. Tamam. Şunu da al. Hayır, umutluydum. Umutluydum. Ama çaresizim. Çaresi. Çok çare. Hayır düşme düşme, bakın arkadaşlar şimdi. Buradan buraya geldim, zaten madenci şeyleri falan çıktı. Ve arkadaşlar asıl olaya bakın. Şimdi arkadaşlar inanacak mısınız bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bakın, hazır mısınız? Aa, reklam çıktı. Reklam çıktı. Bakın arkadaşlar ve işte budur. İşte buraya böyle bitirilir arkadaşlar bu bölüm. İşte böyle bitirilir. Hayır. Aga bu koca evdekine benziyor. Yok iyi mi? Arkadaşlar ben burada uyuyacağım oğlum. Burası çok güzel lan. Oğlum çıkasım gelmiyor hiç ya. Burası bayağı güzelmiş. Ne yazıyor? Umarım bizimle eğlenmişsinizdir. Eğer yüzeye geri dönmek isterseniz bu topu kullanabilirsiniz. Güvenli görünüyor. Kesinlikle çok güvenli. Aga ya ilk defa ya. Hiç beceremezdim. Yok aga ben burada kalacağım. Arkadaşlar bu bölüm böyle bitirilir. Arkadaşlar size bir tek taraf fırlatımı göstereyim. Yok fırlamak istemiyorum oğlum ya. Şimdi fırlatırsam da ne diyeyim yani. Evet arkadaşlar. Eğer çok istiyorsanız fırlatacağım ya oğlum. Fırlat fırlat diye bağırıyorsunuz kesin ama. Arkadaşlar fırlatsam mı kendime ya? Eğer 3 saniye için abone olsanız yemin billah şey yapacağım, atlayacağım. 3 2 1. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bu bana daha çok heyecan getirdi.
Arkadaşlar herkese bye bye arkadaşlar. Bye bye. Evet, biraz bye bye kelimesi. Aga buradan bile gözüküyor o top ya. Neyse arkadaşlar, herkese bye bye. Bekle şöyle bir. Neredeydi o? Bye bye.